Fiyatlar bir yandan artıyor. Bu fiyatlar arasında restoranlar, restoran derken lüks restoranlardan filan bahsetmiyoruz ama artık hepsi neredeyse lüks oldu biliyorsunuz. Bir aralar dedikodu yapıyorduk biz ne için? Bizim magazin programlarında filan işte Bodrum'da şu kadara lahmacun, bilmem nerede bu kadara lahmacun filan. Ya lahmacun fiyatları hayaldi, gerçek oldu. Lahmacun fiyatları oraya tırmandı. Lahmacun lüks oldu.
Ayın altısı dün lahmacun sipariş verdim, altmış altı liraydı. on birinci ayın sıfır altısı kırk bir lira gözüküyor.
Kaç lahmacun var?
üç lahmacun.
Ortalama yüzde altmış, yüzde yetmiş şeklinde bizim maliyetlerimiz artış oldu. Mecburen fiyatlarımızı yansıtmak zorundayız yani.
Bir lahmacun on iki liraydı, şimdi on beş lira olmuş. Yarın öbür gün yirmi lira da olur yani. Yani asgari ücretle çalışan birisi için çok. Yani başka daha ucuz bir şey de yok yani. Sonuçta fazla da et koymuyorlar artık lahmacunlara. Eskisi kadar yemiyoruz yani.
En ucuz, en hızlı, en lezzetli seçenekti lahmacun. Lüks oldu. Fiyatı on beş liradan başlıyor. Bazı restoranlarda yirmi beş liranın üstüne çıkıyor. Sadece son bir ayda yüzde on beş zamlandı. Dışarıda hızlıca yenilebilecek diğerlerine nispeten daha uygun fiyatlı yiyecek lahmacun. Aralık ayında fiyatı on üç liraydı. Artan maliyetlerle birlikte Ocak ayında fiyatı on beş liraya çıktı.
İki lahmacun şu anda Ocak ayı itibariyle otuz lira, ayran da on lira. Bir kişiye iki lahmacun bir ayran içtiği zaman kırk liraya maliyeti var. Eğer geçen ay Aralık ayında gelmiş olsaydı iki lahmacun yirmi altı lira ve ayran da sekiz lira, otuz dört liraya yemiş olacak.
Dönerin fiyatı ne kadar şu an?
Ekmek arası ve dürüm döner kırk dokuz T L. Aralık ayında da kırk bir T L.
Zam zam, sabah zam, akşam zam. Biz ürünlere gelen zamları yansıttığımız zaman müşteriden direkt tepki alıyoruz. Ve bir nevi onlar da haklı.
Bu dükkan kira mı?
Kira on bin.
Elektrik faturası en son ne kadar geldi?
En son dört bin lira geldi. Bir aydan bir ay önce de üç bin yüz üç bin iki yüz civarı geliyordu. Yani aynı iş, sadece arttırma var.
Esnafın işi yerinde sayıyor, maliyetlerse günden güne katlanıyor. Tüketicinin alım gücünün düştüğünün en yakın tanığı da yine onlar. O yüzden fazla zam yapamıyorlar. Buna rağmen yeni yılla birlikte hemen hemen tüm menüler güncellendi. Kiralara, faturalara, gıda ürünlerine gelen zamlardan sonra çoğu işletme mecburen sattıkları ürünlerin fiyatlarını güncellemek zorunda kaldı. Örneğin hamburger menü. Aralık ayında kırk liraya satılan hamburger menünün Ocak ayındaki fiyatı kırk yedi liraya yükseldi.
Geçen sene Aralık Kasım gibi bir tane hamburger almıştım. Şu an eski siparişlerimi açıyorum. Bakın aynı menü burada. elli liraya almışım ben toplam. Şu an altmış beş lira ama aynı. on beş lira fark olmuş daha bir ayda.
Hı hı.
Çok fazla yani bir öğrenci için Bu, bu kadar artması bizim karşılayamayacağımız fiyatlar yani.
Bir koli patatesi biz iki yüz on liraya alırken şu anda o patates oldu üç yüz seksen. Yetişemiyoruz yani artık. Mecburen ürünün fiyatına yansıtmak zorunda kalıyoruz. on beş bin lira kira veriyoruz. Ortalama olarak on bin lira elektrik veriyoruz. Kiramız, stopajımız, elektriğimiz, suyumuz yetmiş seksen bin lirayı buluyor yani. Aralık ayında aldığımız gıda malzemeleri altmış yetmiş bin lira masrafımız varken şu anda o masraflarımız yüz yüz yirmi bin liraya falan buluyor.
İşleri gitgide düşen maliyetlerin altında ezilen esnafın gideri asgari ücret zammı da eklenince daha da düştü. İşletmeciler çareyi küçülmekte, yani eleman çıkarmakta arıyor.
altı kişi çıkıyor, çalışıyordu. üç kişiyi mecbur çıkartmak zorunda kaldık. Asgari ücret zammından çok etkilendik yani. Bir yapılırken üç de bizden alınıyor.
altı yedi kişilik ekibi üç kişiye çekmek zorunda kaldık. Son gelen zamlardan dolayı artık dükkanın giderleri, masrafları çok arttı aşırı derecede. E artınca tabii biz de küçülmeye gittik mecburen.
Şimdi bunu küçümsemeyin. Bu o kadar önemli ki bizim hayatımızın bir parçası. Fakat daha mühimi, nasıl bir fırsat kaçırıyoruz? Daima olduğumuzun yarısı kadar görünerek. Nasıl bir fırsat kaçırıyoruz? Onu da anlatan güzel bir örnek. Lahmacun. Olağanüstü, olağanüstü lezzetli, doyurucu, besleyici, sağlıklı yapıldığında elbette bir standardı olsa, bir üstüne politika üretilse Türkiye'nin neler kazanabileceğini anlatan bir şey. Dünyanın her yerinde yenir, tüketilir. Nereden biliyoruz? Dönerden. Döner on dokuzuncu yüzyılda bu ülkede keşfedilmiş. Patenti böyle diyor. Patenti bu ülkede. Dünyada yüz milyar dolarlık bir sektör. Yanlış anlamadınız. yüz milyar dolar diyorum. Bir sektör. Şu anda dünyada bütün öğrenciler, dünyada ne kadar öğrenci varsa dönerle karnını doyuruyor. Sağlıklı. Hiçbir pazarlama stratejisi yok. Hiçbir para harcanmıyor onu tanıtmak için, şu bu için. Hiçbir standardı yok. Türkiye hiç ilgilenmiyor. Türkiye'nin siyasetçileri ufak tefek böyle işe yaramaz politikalarla, iç e, hesaplarla uğraşıyorlar. yüz milyar dolardan bir kuruş para aldığımız yok. Kim alıyor bunu? Daha çok Almanya alıyor. Ya gözünüzü seveyim, sadece dönerle, lahmacunla bu ülke, mesela İtalya, Fransa, bu tür birkaç tane ürün sayarım size. Gayri safi milli hasılasının dörtte birini yaratıyor derim. Anlatırım. Uzun sürer ama. Ya bunları niye düşünmüyorsunuz arkadaş? Niye başka şeylerle oyalanıyor herkes ya? Bunun tadını almak varken. Ya emin olun, buna kafa yormaya başladığımız zaman emin olun şu anda her nasıl bir tantananın, itiş kakışın içindeysek lüzum kalmayacak. Şu andakinden herkes birkaç kat daha fazla kazanacak zaten ya. Ya bir kere şu ülke olduğu kadar bütün büyük görünsün be arkadaş ya. Bırakın şu küçük siyasi hesapları ya. Lahmacun diyorum ya.